Bodozlama kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir izleyicimiz, bir arkadaşımız kredi nasıl çekilir, nereden çekeriz diye sordu. Ben de bunun üzerine bir video çekmek istedim. Yanımda Yunus arkadaşım vardı. Bana hem yardımcı olacak hem de bir onunla beraber şu işi çözelim istedim. Şimdi evet, bu güzel oldu.
Merhaba. Merhaba, merhaba.
Şimdi kredi çekmek için bu siteyi ben video altına link atacağım. Oradan bakabilirsiniz. Öncelikle site Rusya'nın parasıyla çevriliyor. Yani atıyorum kaç paralık çekeceksiniz? İşte 100 liralık mesela çekeceksiniz. Bunu yanına 100 TL kaç ruble eder diye yazdığınızda, ruble eder diye yazdığınızda Google'da zaten bunun direkt şeyi çıkacak.
Hemen bakayım ben. 100 TL 1143 rubleye atıyorum, şöyle olacak. Siz sen istersen siteye geç abi. Çünkü bir de komisyon alıyor.
Evet, komisyon da var, doğru. Şöyle yapalım o zaman. Şu yukarıya işte kaç ruble diyordu? Hemen yazalım. 1143 ruble. Yani
Ama 1000 ruble yazıyoruz abi. Çünkü dediğim gibi komisyon alıyor. Onu bir aşağı yukarı hesaplamak lazım.
evet, şu, 1000 ruble yazdığınızda aşağıya da şu oyuna giriş nickini yazıyorsunuz. Yani oyundaki nick değil, oyuna giriş ID'nizi yazıyorsunuz. Atıyorum işte bodozlama yazalım. Şu an sallıyorum. Yazdınız. Bunu tıkladınız. Bizi direktmen para yatıracağımız siteye aktarıyor. Free kassa diye. Burası güvenilir. Birçok arkadaş oyundan kredi çekti. Hemen kredisi geldi ve kartında hiç problem olmadı. Bilginiz olsun.
Evet. Zaten orası oyunun sitesi değil abi bu arada. Orası şey sitesi. Rusya'nın nasıl diyeyim bizim şey gibi düşün abi. Papara gibi falan düşün abi bizim.
Evet.
PayPal gibi düşün.
Evet. Bunu da dediğin iyi oldu.
Gayet güvenilir site. Mesela ben az önce çektim. 10.500 kristalim gelmiş.
Çok güzel. Yani hiç beklemiyorsun değil mi Yunus?
Yani bazen delay'li oluyor. O da zaten çok önemli değil. 5-10 dakika kadar.
Tamamdır. Yani gecikme süresi işte Yunus'un dediği gibi 5-10 dakika sonra krediniz muhtemelen yatar hesabınıza. İşte girdik arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir sürü para yatıracağınız işte seçenekler mevcut. Bunlardan herhangi birini, hani size hangisi mevcutsa onlardan seçip paranızı gönderebilirsiniz. Mesela Visa kartınız var. Bende o var. Veyahut da Steam Pay olabilir. Ne bileyim.
Bu arada Steam Pay'den abi Steam'deki paranızdan çekmiyor. Dikkatinizi çekerim. Steam'de sizi herhangi bir siteye yönlendiriyor. Steam'de sizin itemlarınız para alıyor.
Heh, anladım. Yani Steam'deki değerli item'ın kaç paraysa sana o kadar kredi veriyor, doğru mu?
Aynen öyle. Onu bizden yapan yok ama öyle olduğunu öğrendik.
Tamam. Olsun, gene bir bilgidir. Belki yapmak isteyen olur. Her neyse velhasıl mesela Visa, hani en kolayından bahsedeyim ben. Diğerlerini çünkü ben de pek bilmiyorum. Visa'ya tıkladığınızda size diyor ki oyuna kayıt olduğunuz e-postayı yazın diyor şuraya. Yani bu e-posta önemli arkadaşlar. Hani oyuna kayıt olurken kullandığınız e-posta yazarsanız çok daha faydalı olur çünkü size dekont atıyor. Para yattıktan sonra size dekont atıyor. Velev ki kristaliniz gelmezse bu dekontla işte GM'ye ulaşıp bak ben kristal çektim, işte dekontu da bu ama kristalim gelmedi dediğiniz zaman hemen kendisi yardımcı oluyor oyundan. Bu e-posta o yüzden önemli. Buna da işte kendi e-postanızı gireceksiniz. Sonra dur bakayım, bunu da şöyle yapalım. Mesela atıyorum işte şu an şöyle bir deneme yapalım. Hotmail.com dediğinizde bizi şimdi siteye tekrar yönlendirecek. Evet, geldik. Şimdi bu ekranda gördüğünüz gibi kartınızı soruyor. Yani kart numaranız, işte kartınızın son kullanma tarihi ve CVC'ni soruyor. Bunları gireceksiniz. Tekrardan şu aşağıda buton açılacak. Ve şurada da gösterdiği gibi kartınıza ne kadar para çekileceği ruble olarak gösteriyor. İşte siz bunu Türk TL'si çevirirseniz öğrenirsiniz. Yani yaklaşık işte 100 lira falan çekecek muhtemelen. Tekrardan şuna bastığınızda bu işlemden sonra zaten sizden onay istiyor. Hani hangi bankayı kullanıyorsanız telefonunuza onay şeyi geliyor, kodu. Onu girdiğinizde paranızı çekmiş oluyor ve kristalinize muhtemelen yatmış oluyor. Bu adım buraya kadar. Başka bir var mıydı bir şey Yunus?
Yok abi, bunun dışında yok. Ya, ekleyebileceğim bir şey var. Olur da siteye güvenmek istemeyen olur. Çünkü bizim aramızda var. İnternet üzerinden bu ininal'den yapamıyoruz ama Papara diye bir site var abi. Oradan ben mesela sanal kart oluşturarak yatırıyorum.
Tamam, onu da gösterelim. Papara.
Sanal kart oluşturarak gayet hani ben temiz bir şekilde yatırdım. Ya zaten şunu da belirteyim.
Tamam.
Sen 100 TL diyorsun. Şimdi kimilerinin aklı karışır. Ben şöyle belirteyim. 5 5 TL mi? Pardon, 10 TL. 10 TL 5K kristal şu anda.
Hı hı.
3K'ya 3K kristali full 13 taş ve D5 yapabiliyoruz. Artı üzerine 2 tane falan tomar alabiliyoruz.
Çok iyi. Bak bunu söylediğin çok iyi oldu. Ben unutmuştum.
Onun dışındakileri zaten tomarları biz oyun içinde zaten yardımcı oluyoruz. Birliğimizi daha yeni ittifaka geçtik. Birlik falan kuracağız. Yani gelirseniz gayet temiz bir şekilde yardımcı oluyoruz.
Vallahi çok iyi oldu. Yani şimdi mesela 30 liraya kaç kri geliyordu?
30 liraya ne kadar gelir abi? 10, 15, 15, 10, 16,5, 17 gibi bir şey geliyor abi.
Çok güzel. Yani zaten fazlasıyla o taşları 13 yapabilir. Ekstra tomar falan alabilir. Doğru mu?
Aynen abi.
Evet arkadaşlar, yani para şey kristal çekme olayı böyle. Zaten yeterince güvenilir muhtemelen site. Gene güvenmeyen olursa Yunus'un dediği gibi böyle papara bir hesabı açıp sanal kart oluşturabilirsiniz. Buradan da kredinizi elde edebilirsiniz. Bunun dışında söyleyeceğimiz başka bir şey kaldı mı Yunus?
Yok abi.
Bunun dışında evet.
Bekliyoruz hepinizi.
Hepinizi bekliyoruz. Hani oynamak isteyen herkes lütfen oyuna gelsin ve bize ulaşsın. Ha, oynamak istemeyen de hani sırf muhabbet olsun, sohbet olsun isteyen de tabii ki DC'mize katılıp yani Discord'umuza katılıp aramıza katılabilir. Sohbet ederiz, sorun yok. Bunun dışında biz şunu da ekleyeyim. İttifaka geçtik. Hani bilmeyenler için zaten ben bunun videosunu çekmedim. Böylelikle bunu da anlatalım. İttifaka geçtik. Hani gel aramıza gelmek için lütfen ittifaktan karakter açın. Ve yine işte bodozlamaya, ne bileyim Roga veyahut da Berzan'a PM atabilirsiniz. Hani birliğimizde kuracağız bu arada. Daha kurmadık. GM'yi bekliyoruz. Bunun dışında başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum o zaman. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.